Merhaba arkadaşlar, konumuz İçiçe formülleri kolay bir şekilde yazıp okuyabilmek. Başka bir deyişle karmakarışık formülleri kolay bir şekilde yazıp okuyabilmek. Hemen başlıyoruz. Ekranda eğer fonksiyonunu görüyorsunuz. Ben bu örneği eğer fonksiyonuyla yapacağım için öncelikle eğer fonksiyonu kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi eğer mantığı şu. Bir değer veriliyor. Mesela diyor ki A eşittir doğruysa B değerini döndür, doğruysa, yanlışsa C'yi döndür. Şey de burada bakın. Veri geliyor ve sorguluyor. A doğruysa hemen geliyor B'yi döndürüyor. Yanlışsa geliyor C'yi döndürüyor. Mantığı bu. Şimdi örneğe geçelim. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada puanlar var. Bir de harf karşılığı var. Şimdi 0 ile 30 arası mesela FF demiş. 31 ile 50 arası DD şeklinde demiş. Şimdi ben burada herhangi bir değer girdiğim zaman burada bana harf karşılığını verecektir. Mesela ben diyelim ki buraya 55 yazacağım. 55 yazdığım zaman bakın dikkat edin. 55 hangi aralıkta? Şurada 51 ile 70. O zaman CC yazması lazım. Basalım. Gerçekten CC yazdım. Peki ben şuraya 95 yazarsam ne yazacak? Şunu yazacak. AA yazacak. Onu da yazalım. 95. AA yazdı. Peki ben buraya 101 yazayım. Bakalım ne yazacak. Bakın hemen puanı yanlış girdiniz diyor. Peki ben buraya eksi değer gireyim. Eksi 2 gireyim mesela. Yine puanı yanlış girdiniz. Peki 20 olsun. 20 FF'yi girdi. Yani doğru çalışıyor. Peki şimdi biz bunu ilk önce uzun yoldan yapalım. Daha doğrusu karmakarışık şekilde yapalım. Sonra kolay bir şekilde nasıl yazıp okuyabiliriz ona bakacağız. Hemen şuraya geldim ve eşittir yazdım. Eğer yazdım. Eğer tab tuşuna bastım. Şimdi ben neyi burada sorgulayacağım? Bunu. Şunu aldım ve dedim ki küçük ve küçükse sıfırdan. Eğer sıfırdan küçük bir değer girirse o zaman ne olacak? Puanı yanlış girdiniz diyeceğim. Hemen noktalı virgül ve şuraya yazdım. Puanı yanlış girdim. Büyük yazalım. Puanı yanlış girdiniz diyelim. Yanlış girdiniz. Kapattım. Peki sıfırdan küçük değilse o zaman ne yapacağız? O zaman hemen 30'u sorgulayacağız. Yine eğer diyorum. Eğer dedim ve açtım parantezi. Peki ne diyeceğim bu sefer? Yine burası diyorum ki küçük veya eşit bu sefer. 30'dan küçük veya eşitse, küçük veya eşit 30 ise noktalı virgül. Ne yazdıracak? FF yazacak. Peki değilse ne yapacak? Yine eğer. Eğer diyorum. Yine tab tuşuna bastım ve burası bu sefer küçük veya eşit ne olacak? 50 olacak değil mi? Hemen geliyorum. 50 yazdım. Şuraya 50 noktalı virgül yazdım. Ve eğer doğruysa DD'yi yazacak. Değilse yine eğer. Eğer'i yazdım.
Ve geldim yine burayı seçiyorum. E2 küçük veya eşit diyorum. Ne için sorguluyorum? 70 diyorum. 70. 70. Eğer doğruysa CC'yi yazacak. Ve yine değilse eğer diyorum yine. Açıyorum tekrar. Yine E2 küçük veya eşit diyorum. Neyi bu sefer? 90'ı sorguluyorum. 90. Eğer doğruysa BB. Peki bu da yanlışsa ne olacak? Eğer diyorum. Eğer şöyle dedik. Şimdi bakın şuraya kadar şey yaptık. Şimdi 100'e geldik. 100'ü de bir sorgulayalım. Şöyle 100 dedik. Noktalı virgül dedik. Pardon, küçük veya eşittir dedik 100. Ve şuraya geldik. Eğer bundan küçükse ne olacak? A olacak. Peki eğer bu da değilse ne olacak o zaman? Şimdi buraya kadar geldik. Ne olacak o zaman? O zaman puanı yanlış girdiler. Hemen şuraya puanı yanlış girdiniz diyorum. Puanı yanlış girdiniz. Yanlış girdiniz. Girdiniz dedim. Kapattım tırnağı ve kapattım. Tabii uyarı verecek. Çünkü şeyler eksik. Parantezler eksik. Şu anda hata vermenin sebebi parantezler eksik. Evet diyeyim, kendisi tamamlasın. Tamamladı ve FF yazdı. Peki bakalım, çalışıyorum. Mesela 72 yazalım. 72 yazalım. Bakın B, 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 B. Peki 120 yazalım. Puanı yanlış girdiniz. Gayet güzel. Peki ne yazalım mesela? 95 yazalım. 95 yazalım. AA gayet güzel. Eksi bir değer verelim. Eksi diyelim 2 veya bu sefer 6 olsun. Puanı yanlış girdiniz. Yani doğru çalışıyor. Peki biz ne yapacağız? Şimdi bunu nasıl doğru okuyacağız? Şimdi buraya ilk önce bir bakalım. F2'ye basalım. Şuraya baktığınız zaman bakın her şey net. Eğer hemen burada yanlış girdiniz. E2, E2 çok rahat bir şekilde okunuyor. Buraya gelelim. F2'ye bastım. Burada gerçekten işin içinden çıkmak zor. Yani burada ben bir hata yapmam durumunda işin içinden çıkmak gerçekten çok zor olur. Ondan dolayı bunu kolay okunur haline getirmemiz lazım. Bunu nasıl getiriyoruz? Hemen şuraya geliyorum. F2'ye bastım. Bakın. Tabii bunu biz yazarken yapmamız lazım ama şimdi de yapılabilir. Şimdi bakın eğer geldim. Şuraya eğer'e kadar geldim. Burada iken alt'la enter'e basıyorum. Bakın alt basılı iken enter'e bastım. Aşağı aldı. Geldim şuraya. Eğer enter'e bastım, aşağı aldı. Şuraya geldim. Enter'e bastım, aşağı aldı. Bakın şuraya geldim. Enter'e bastım, aşağı aldı. Şuraya geldim. Tabii istediğiniz yerden ayırabilirsiniz. Yani burada eğer, neden eğerden ayırdım? Çünkü oradan sorgulama başlıyor. Onun için kullanması daha rahat olur. Bu zaten sonlu, başka eğer yok. Enter'e bastım. Şimdi buraya tekrar gelelim.
F2'ye basalım. Bakın çok rahat bir şekilde okunabiliyor. Eğer diyorum E2 küçük sıfırsa puan yanlış girdiniz. Hemen aşağıya geçiyor. Eğer bu E2 30'dan küçük veya eşitse B2 ve burada da renkler, bakın bu kırmızı, bakın bu da kırmızı, yani bu şekilde renklerine göre de ayırıyor zaten. Onun için çok rahat bir şekilde okunup yazılabiliyor. Yani okunabilirliği yüksek oluyor. Bu derste anlatacağım bu kadardır. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.